Bu aile gününü tekrardan yapmak çok güzel oldu bu arada Sonic.
Aynen öyle dostum, çok iyi oldu. Tekrardan görüşmek çok iyi yaptı ya.
Evet vallahi çok mutlu olduk. Oğlum sen mutlu musun?
Evet baba. Sonunda tekrardan bebek Sonic abimle oyun oynuyoruz. Yok, ben seninle oyun oynamam. Sen çok küçüksün.
Niye bebek Sonic? Sen çok büyüksün.
Ben şimdi çok da güzel oyunu oynamıyorum. Korkutucu oyunu oynuyorum.
He, o zaman yok, oynamayın.
Evet, ben şu mışıl gevneğini alayım, biraz yiyeyim.
<laughs> Afiyet olsun bebek Sonic. Tamam tamam, problem yok. Oğlum ben seninle oynarım. Ne oynamak istiyorsun?
Baba, dışarıda saklambaç oynayalım mı?
Tamam. Arka bahçede oynayalım o zaman.
Ama ön bahçede oynayalım ya. Lan ne yapıyorsun lan sen?
Tamam. Onlar herhalde aralarında şey yapıyorlar. Gel bakalım. Biz o zaman ön bahçede oynayalım.
Tamam, ben şimdi koşacağım, sen beni ebe. <laughs> Enes amca, yardım edin. Yardım edin. Hey, ne oluyor burada? Ana, ne oluyor lan kedi kardeşim, iyi misin de? Ana. Hiç iyi değilim. Saldır, saldır ya, saldır, saldır.
Ne saldı saldı? Ne saldı?
Saldırı yaptılar bize. Bizim kulemize şey.
Dur bir dakika, yerinde bir dur. Sakin ol. Ne oluyor? Bir sakin ol, bir sakin ol. Her şeyi anlat bir.
Bize egzeler saldırdı.
Yoldan geç, bu tarafa gel. İyi misin sen, kendinde misin?
Yardım edin lütfen Enes amca. Yardım edin, arkadaşlarımı çok kaçırdılar.
Dur, tamam tamam tamam, yardım edeceğiz. Ne lazım?
Telefonum çalıyor, bir dakika. Bakmalıyım. Alo. Eyvah, onlar kaçırmışlar.
Kapat telefonu. Gidiyoruz. Binin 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 bin, benim arabaya, benim arabaya.
Enes amca dur, silahımız yok lan, nasıl gideceğiz?
Aa, doğru. Sonic sen arabayı hazırla. Ben hemen geliyorum. Çocuklar bekleyin burada. Gizli geçiti kimse görmesin. Koş koş koş. Yeni gizli geçitim. Kızlar görsün, bir şey olmaz. Açıl. Lan o gizli geçit açılmıyor. Bir dakika. Gizli geçit açılmıyor. Bir dakika. Plan iptal. Buradan açacağım. Evet. Heh, açtım gizli geçitimi. Evet. Şimdi. Ha lan bir dakika. Lan bir dakika. Sandıklar açılmıyor. Bebek Sonic.
Eyvah ya, şimdi böyle para para.
Lan Allah kahretsin. Tamam tamam. Alın şunları. Ben alamıyorum. Alın alın, silahları alın. Silahları alın. Bana atarsınız. Ben açamıyorum.
Baba bu ne?
Boş ver, boş ver oğlum. Yürüyün arabaya. Herkes arabaya binsin. Çabuk çabuk. Bir dakika. Araba ters yönde, o taraf değil.
Oh, ben götüreyim Enes amca.
Tamam tamam. Sen götür. Lan ne oluyor arkadaşlar? Benim boynuma bir şeyler oluyor. Tamam neyse, bir dakika. Biniyorum, bir dakika, beni de bekleyin. Bir dakika. Hep bas.
Dur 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 Enes amca, burada dur.
Ha, ne oluyor? Ne oldu?
Enes amca işte orası, bak ne hale geldi kulemiz.
Bir dakika. Bunları ben alayım. Geçil oğlum. Ha, tamam, bunları at bebek Sonic.
Enes amca acı mısın? Hadi acından et.
Hazırlanın. Herkes hazırlansın. Şimdi asıl savaşa gidiyoruz. Ve bundan sonra geri dönüş olmayacak.
Enes amca lütfen, tamam mı, dikkat edin. Babacım sen de bunları giy. Bu ne lan? Lan bana niye bunu verdin oğlum?
Lan Sonic giyme sen onu, giyme giyme.
Allah seni kahretmesin, bu ne hal?
<laughs> Lan ne yaptın sen?
Sıkıntı yok. Benim babam böyle gözüksün. Tavuk olsun benim babam.
Lan dalga geçme Sonic'le. Tamam <laughs> Sonic hayır.
Ay! Kıp kıp kıp.
Lan ne yapıyor bu?
Eyvah Enes amca, çabuk saldırmalıyız.
Tamam oğlum sen geride kal.
Baba ben de.
Tamam arkamda gel o zaman. Gel saldır çocuklar. Saldır saldır. Siz hayırdır lan? Ulan of baya kötü oldu. Alın lan size. Hayırdır?
Enes amca böyle yapma ama burası bizim yerimiz.
Pardon pardon bilerek ya. Lan burada egze var. Ulan kedi çocuk egze öldü. Kertenkele çocuk egze de var. Öldürün şunları, yardım edin. Silah sıkın şunlara lan, bana sıkmayın. Allah size, alın lan size. Tamam öldüler. Gir gir içeri gir, içeri gir. İçeri gir, bitmedi mi?
Bitiriyorum bir dakika.
Gelin gelin, herkes içeri gelsin. Giriyorum. Hadi bakalım. Yukarısı mı?
Evet Enes amca yukarısı.
Tamam hazırsanız basıyorum. Hop. Aha. He, Sonic.
Dostum selam, ne haber?
Burada hiçbir şey yok. Diğer kat, diğer kat, diğer kat. Bu katta hiçbir şey yok. Bir dakika ben çıkamıyorum. Lan bir dakika. He. Lan bir dakika çok aşağı. Aa pardon. Merhaba, kolay gelsin. Sizin burada ne işiniz var? Nerede lan arkadaşlarımız?
Hayır, onları ele geçiremeyeceksin.
Hayır. Kedi çocuk.
Ah, Enes amca ne yapacağız, ne yapacağız?
Bir dakika. Bilmiyorum. Aşağı. Yo yo, aşağıda hiçbir şey yok. Devam edelim, devam edelim yukarıya.
Aa, Allah size.
Sonic dur. Allah sana kötü baykuş kız. Ölmüyor. Öldürün şunları. Ben bir dakika roket sıkmayayım. Roket var bende.
Aa, baba.
Aa bana geliyor, bana geliyor, ben bebek.
Enes amca bir dakika öldü.
Öldü. Of. Oğlum bana niye sıkıyorsunuz ya? Biz böyle mi anlaştık? Allah Allah. Bir dakika lan, bana kitap gelmiş. Bu kitabı kim verdi?
Ha, ne kitabı Enes amca?
Bana kitap gelmiş. Bir dakika durun. Bu kitap bende yoktu.
Baba ne oluyor burada?
Oğlum savaştayız. Arkadaşlar bakalım kitapta ne yazıyor? Sakladığımız yer yazıyor.
Kimi anne alacağım bunu kullan.
Lan hayır çocuğa. Lan oğlum sen.
Aa, tamam baba tamam. Ulan ne olacak Enes amca açık kullan bunu kullan.
Bebek Sonic şimdi bunu senin kafana atarım. Oğlum bırak onu, bırak.
Baba kullanayım mı?
Oğlum onu bebek Sonic'e ateşle.
Bebek Sonic mi?
<laughs>
Aa! Yaşıyorum değil mi lan anne?
Hadi gelin gidelim.
Enes amca hadi kurtaralım.
Tamam tamam pardon ya, kafam karıştı. Sakladığımız yer diyor. Hemen aşağı inelim. Bir dakika buradan aşağı iniş var. Gelin gelin gelin. Hemen aşağı doğru inelim arkadaşlar. Sakladıkları yere doğru hemen. Çabuk çocuklar herkes. Bir dakika lan. Arabaya herkes, herkes arabaya.
Anam geldi galiba Enes amca.
Lan dur artık, dur. Ah, ah.
Allah kaza yaptı. İyi misiniz? Herkes iyi mi? Ulan seni süreceğin arabaya var ya. Şimdi başlatırım ha.
Durun durun durun. Hey durun. Buraya birbirimizi kurtarmaya geldik. Dostluğumuzu pekiştirmeye geldik. Siz birbirinize savaşıyorsunuz. Böyle arkadaşlık mı olur?
Enes amca doğru söylüyorsun. Pardon kardeşim benim kedi çocuk. Ben seni çok seviyorum. Enes amca seni de. Harbi mi? Ben de seni çok seviyorum. Hadi arkadaşlarıma Dostlarımı kurtaralım. Kertenkele çocukla baykuş kız.
Tamam, kurtaracağız. Aa, yorum gelmiş. Arkadaşlar yorum gelmiş, hemen yorum okuyorum. Hazırsanız bakalım kim ne yazmış. Turkish Minecraft Legend. Abi Hayalet Adası'nın devamı gelsin. Videoların çok güzel demiş. 11 kişi like atmış ve ben de kalp attım arkadaşlar. Tabii ki de istiyorsanız tabii ki de gelecek. Ben zaten çok beğendim Hayalet Adası'nı. Onu da izlemezsiniz arkadaşlar. 3 bölüm çektik. Kesinlikle izleyin. Çok güzel şeyler oluyor. Çok eğleniyoruz biz Hayalet Adası'nda.
Evet şimdi ama kertenkele çocukla baykuş kadını koduma işte ondan. Konuşamıyor bile. <laughs>
<laughs> Evet fark ettim. Hadi gelin. Ana, onların logosu.
Kötü tarafına mı Enes amca, bu bizim değil.
Evet doğru, bu sizin değil. Ne yapacağız? Aa, burada bir tane halı var. Aha, nereden bildim ya?
Evet bu da çocuklar önden yine.
Çocuklar önden girmez. Neyse siz girin.
Baba ben.
Sen arkadan gel oğlum. Bunlar çocuk değil. Ne <gasps> oluyor lan?
Enes amca buradalar buradalar.
Buradalar mı? Sıkın. Lan öldür şunu. Şunu da şöyle ben elimle aşağı doğru iteyim. Tamam. Tamam, bitti bitti bitti. Sakin olun. Sakin olun. Aa, onları da öldürmeye çalışayım. Bu buton ne? Bakayım. Eyvah, kim yapar?
Ben mi? Ben yapmam bunu.
Hey, birisinin yapması gerek. Çocuklar siz yapın. Kertenkele çocuk, kedi çocuk. Aman kedi çocuk. Bebek Sonic.
Ben yapmam Enes amca. Ben yaparım şa. Ver ver ver. Atla bana.
Atla bebek Sonic. Ne oldu?
Tela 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 tela. Evet. Şimdi atlıyorum.
<laughs> Nereye atlıyorsun oğlum? <laughs> Aa, bastım bastım.
Aha yanıyor.
Yanarsınız çünkü yanlış yaptınız. Ulan ben düzgün bir şekilde de açtım.
Aa, yardım edin. Tamam.
He tamam, orada durun. Şimdi oğlum ben sana bas dediğimde bas, tamam mı? Geçmeye çalışacağım. Hazır mısın?
Tamam baba. Ne zaman basayım?
3, 2, 1 bas. Bas bakalım. Hadi bakalım. Tamam, birinci geçtik. Hop, ikinciyi de geçtik. Şurayı da geçelim. Hop. Aa! Olmadı olmadı. Üçüncü olmadı. Hadi tekrar bas oğlum. Burada kaldık.
Tamam baba bastım.
Tamam gelsin. Hadi. Heh geldi. Anam ön tarafmış, ön tarafmış, ön tarafmış. Oğlum tekrar, oğlum tekrar.
Tamam baba. Aa! Ölüm yanıyorum. Allah'ım sen beni böyle cehennemde yakma ya Rabbim ya Rabbim. Abo abo.
Ha ha ha. Bir dakika lan, ben ölmüyorum ki. Neyse tamam, ölmüyoruz çocuklar, sıkıntı olmaz ki. Tamam gelsin bir tanesi. Ana çok hızlı geldi, çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar bunu yapması çok zor. Ulan bu egzelere bak, nasıl yapmışlar bunu? Aa! Yandım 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 yandım. Lan lan yandım. Hop tamam hop. Anam yanarken yapılmıyormuş. Yanarken la, bir şeyler oluyor, donuyorum, bir şeyler oluyor.
<laughs> Enes amca hadi kurtaralım.
<laughs> Tamam tamam dur bir dakika.
Bir dakika beni ver. Oğlum. Aman aman. Kafam çıkacak kafam çıkacak. Yardım edin lan oğlum.
<laughs> Bebek Sonic gel. Aa! <laughs> Arkadaşlar çaktırmayın, ben Bebek Sonic.
Ay amca hiç hoş değil yaptın.
<laughs> Tamam tamam Bebek Sonic. Hadi helal olsun.
Maşallah çok iyiydi değil mi?
Evet resmen havuza atladın. <laughs> Lav havuzuna. Tekrar atla.
Anam ya yapma ya.
<laughs>
Ana oldu mu la bu?
Olmadı, bir dakika. Hadi gelsin. Tekrar taş gelmiyor. Tekrar oğlum, tekrar gönder. Evet. Lan bozdun mu?
Baba bastım.
Aa, gelmiyor. He, geliyor. Tamam gel. Geldi. Hop hop. Hayır. Hayır arkadaşlar ya, yapması çok zor. Ben en iyisi koşayım. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Buradan böyle. Buradan böyle. Oğlum bir sürü bas, bir sürü bas. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bir tanesi daha geliyor. Şuna tutunursam hadi. Yok, tutunulmuyor. Direkt ben lavdan geçmeye çalışayım. Heh, zıpladım bir tanesini. Çok zor çok zor çok zor. İyi. Yanda lavla yanarak arkadaşlar gidiyoruz şu an. Hiçbir şey de olmuyor vallahi. Bu kalkanlar şeyler çok iyiymiş ya. İyi ki bunları koymuşum. Hadi şuna zıpla, şuna zıpla, zıplayamıyorum. Buna zıpla, buna zıpla. Zıplayamadım.
Hadi Enes amca yaparsın.
Sen nasıl öldün az önce? Sen geçmiştin oğlum. <laughs> Sen nasıl öldün? Arkadaşlar kafam sıkışıyor şu anda da. Hadi. Yes. Yes. İşte bu kadar. Geçtim. Geçtim geçtim. Vallahi geçtim. Oh, sonunda geldim bakalım. Lan Allah seni kahretmesin bebek Sonic. <laughs> Bir dakika, merdivenden tekrar çıkacağım arkadaşlar. Of ya bebek Sonic ya. Hiç hoş değil yaptın. Heh, tamamdır, çıktım. Oh tamamdır.
Enes amca hadi kurtaralım.
Nereden kurtaracağız? Heh, buradan. Gelin çocuklar. Lazerler var. Kim yapmak ister?
Dur Enes amca, bebek Sonic'i bekleyelim.
Tamam bebek Sonic. Sonic geldi. Bebek Sonic.
Ya gelemiyorum ben. Ana ala bu benim aklıma nasıl gelmedi oğlum, bende zaten blok vardı ya. Gel gel kanki biz seninle birlikte yürüyelim.
İyi bebek Sonic, onunla birlikte gelin. Hadi biz de yapalım.
Hadi Enes amca daha hızlı.
Hadi bebek kedi çocuk, sen önden git, dikkat et ama. Lazerlere çarpma. Yavaş yavaş dikkat et. Lan lazer öldürecek. Kim öldürüyor? Sonic manyak mısın? Ne yapıyorsun? Sonic manyakmış. Öldür şunu. Öldür şunu kedi çocuk. Baykuş kız seni kötü pis egzesini. Al geber. Gebereceksin. Sen de gebereceksin. Roket atamıyorum arkadaşlar. Roket atabilsem şu an her yere patlatırım. O yüzden atmıyorum. Onu nasıl? Şunu. Lan Sonic'e niye vuruyorsun?
Hey! Bana ne vuruyor ya?
Bir dakika. Heh, ona vur, tamam öldü. Gene devam edelim. Aa! Lan manyak mısın oğlum sen? Bizi niye öldürmeye çalışıyorsun? Hadi öl baykuş kız. Seni kötü pislik. Onlar nerede?
Söylemeyeceğim. Onları yiyeceğiz biz akşam yemeğinde.
Ulan bırakacaksınız onları. Onlar bizim arkadaşlarımız. Kertenkele çocukla baykuş kızı kurtarmamız gerek. Hadi. Hadi neredeler? Gösterin lan. Gösterin. Aa buradalar, buradalar, buradalar. Buldum. Buldum onları. Hey çocuklar. Sonic. Bebek Sonic oğlum.
Nerede baba?
Oğlum sen biraz arkada dur. Ya, öldür şunları lan, öldür. Ah, ah, lan ne yapıyorsun, bana niye vuruyorsun? Az kalsın ölüyordum zaten ya. Heh. Oh be, sonunda bulduk sizleri. İşte iyi misiniz?
Evet Enes amca, sonunda gelebildin.
Ah, iyisiniz tamam. Kertenkele çocuk iyisin değil mi?
İyiyim Enes amca.
Enes amca gerçekten çok sağ ol, kedi çocuk sağ ol. Ne demek dostlarım? Sizleri kurtardım ya sonunda. Yaşasın, yaşıyorsunuz, kurtuldunuz.
Evet, biraz daha olsa ama kurtulamazdık. Aa, bu ses ne?
Arkadaşlar kuşuna bakmayın, tutamadım.
Ya bu çocuk gerçekten çok iğrenç ya. Şöyle kafasına bir tane.
Ne oluyor? Kim oluyor bana?
<laughs> <laughs> Tamam tamam tamam. Durun. Hadi gelin gidelim. Lan durun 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 durun. Hadi gidelim. Sonic iyi misin? Kedi çocuk herkes iyi değil mi?
Baba bunlar birbirlerine vuruyor.
Evet evet oğlum. Hadi herkes gelsin. Birlikte geri dönüyoruz. Hadi çabuk.
Enes amca her şey için teşekkür ederiz. Burası biraz hasar aldı ama biz düzeltiriz. Arkadaşlarımı dostlarımı bana verdin ya. Allah ne muradın varsa versin.
Ne demek? Hepimizin sayesinde. Bebek Sonic'in sayesinde. Sonic'in sayesinde. Lan!
Baba. Öyle kaç ulan.
Gel buraya gel. Sonic bana bırak.
Dostum sen de al kafasına roketi vur.
Aynen öyle yapacaktım tam da. Görüşürüz kedi çocuk.
Görüşürüz Enes amca. Ya yapma. Enes amca.